La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Değerli kardeşlerim, müsaade edin, ailesi son kez temaşa etsin. Lütfen müsaade edin. Müsaade edin. İzdihamaya devam edin. Geri çekil. Geri çekil. Evet. Muhterem kardeşlerim, lütfen. Şehit ruhunu Allah'a emanet etmiş, bedenini toprağa vermiş, bir gül bahçesine girercesine kara toprağa giren kardeşimizdir. Bu dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak yaptığınız bu hüsnü şehadeti mahşerde de kabul eylesin. Rahmetiyle muamele eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala Ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffıkna ila'l hakkı ve ila tariqin müstakim. İlahi ya Rabbel alemin. Her karış toprağı cennet bahçesi olan vatanımız için canlarından geçerek ruhunu sana teslim etmiş olan aziz şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Şu anda hanesi başında bulunduğumuz evden ahirete yolcu eylediğimiz güzel kardeşimizin de ruhunu sana teslim ediyoruz. Mahşerde merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Amin diye bütün kardeşlerimizi de şefaatini nasip eyle ya Rabbi. Başta ailesine ve milletimize sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi ebeden baki eyle ya Rabbi. Dini mübin İslam'a 600 yıl bayraktarlık yapmış olan bu necip ve asil milleti kıyamete kadar baki eyle ya Rabbi. Her türlü kötülüğü bizden ve ilimizden, ülkemizden uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ülkemize birlik ve beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Yek vücut olabilmeyi kötü işler planlarına başlarına geçir ya Rabbi. Günah ve kusurlarımızı affeyle ya Rabbi. Şehidimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizi de bu güzellikten hissedar eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.